Ülke futbolunun önemli camialarından olan Sakaryaspor son yıllarda 2. Lig'deki şanssızlığını kıramadı ve 2. Lig'deki mücadelesine devam ediyor. Bu sezonda yine şampiyonluk parolasıyla lige başlayan Sakaryaspor şu ana kadar iyi bir performans ortaya koymayı başardı. Geçtiğimiz yıl Kırşehir Belediye takımını çalıştıran Ercüment Coşkundere yönetimindeki Sakaryaspor savunmadaki yapısı, hücumdaki üretkenliğiyle dikkat çekiyor ve şu anda da ligde lider konumdalar. Hekimoğlu Trabzon'la birlikte zirveyi paylaşıyor Sakaryaspor. Sakaryaspor'un önündeki maçlarına baktığımızda gerçekten kağıt üzerinde Sakaryaspor'un maçları kazanabileceği cinsten mücadeleler. Önümüzdeki iki hafta kendi evinde olacak Sakaryaspor, Ergene, Velimeşe ve Etimesgut'u ağırladıktan sonra Turgutlu deplasmanına gidecekler. Turgutlu deplasmanının devamında kendi evinde Serik'le karşı karşıya gelecek. Daha sonradan Kahramanmaraş deplasmanı ve Sivas'ı da kendi evinde ağırlayacak. Bu maçlar tamamlandığında, bu saymış olduğum 6 maç tamamlandığında Aralık ayı neredeyse bitmiş olacak. Aralık'ın son günlerinde artık yeni yıla yakın Sivas Belediye'yi kendi evinde ağırlayacak Sakaryaspor. Eğer ki Sakaryaspor önündeki bu 6 maçı kazandığı takdirde, ki kağıt üzerinde kazanabileceği mücadeleler, gücü itibariyle de bu maçları kazanabilir Sakaryaspor. Sakaryaspor son derece ciddi bir mücadele ortaya koyması gerekiyor. Sakaryaspor'un şu anda en önemli önündeki sorun bana göre rehavet ve oldum düşüncesi kesinlikle Sakaryaspor'a kaybettirecektir. O yüzden ciddiyeti ve rehaveti kaybetmeden taraftarıyla ve şehriyle birlikte bütünleştiği takdirde Sakaryaspor bu 6 maçta da kazandığı takdirde ikincilik kırmızı grupta belki de mücadele Aralık ayı itibariyle bitebilir. Sakaryaspor bu mücadeleleri kazandığında Aralık ayındaki bu puan durumuna baktığımızda belki de Sakaryaspor'un birincilik noktasında kocaman adımlar attığını göreceğiz. Bakalım Sakaryaspor bu maçlarda nasıl sonuçlar alacak?